Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda Dark markasının Aqua FORCE W iki yüz kırk sıvı soğutmasına sizlerle birlikte yakından bakacağız. iki çarpı on iki santim P W M destekli sessiz fanları, pürüzsüz bakır tabanı ve yirmi beş desibel sessiz pompasıyla sıvı ekleme işlemi gerektirmeyen kuruluma hazır tasarımı sayesinde çift fanlı yüksek performanslı sıvı soğutucu ürünleri arıyorsanız bir fiyat performans canavarıyla karşı karşıyasınız diyebiliriz. Dark Aqua FORCE W iki yüz kırkın kutu içeriğini sayacak olursak iki adet on iki santim mavi ledli fan, P W M çoklayıcı, termal macun, başlangıç kılavuzu, parmak vidalar, uzun fan vidaları, kısa fan vidaları ve montaj plakaları yer alıyor. Intel L G A yedi yüz yetmiş beş, bin yüz elli serisi, L G A bin üç yüz altmış altı, L G A iki bin on bir ve A M D tarafında F M bir, F M iki, F M iki Plus, A M iki, A M iki Plus ve A M üç platformlarında Dark Aqua FORCE W iki yüz kırkı uyumlu olarak kullanabilirsiniz. iki nokta dört santim kalınlıktaki soğutma bloğu ile üç katmana sahip seramik bilyeli sessiz pompası sağladığı yüksek devirle tabandaki mikro kanallarda işlemcinin ısıttığı hızla hareket eden sıvıyı yukarı doğru, yani radyatörlere doğru anında sessiz bir şekilde ileterek alüminyum kanatlarda yüzey arttırımı sağlar. Sıvının bu yüksek genişlemiş yüzey alanında dolanırken soğumasını sağlayan da iki adet on iki santim mavi ledli fan olacak arkadaşlar. Bu anlamda ısının işlemciden hızla transferi söz konusu ve bunu yaparken de P W M fan kontrolü ile işlemcinizin yüküne göre otomatik bir hız kontrolü var. Bu anlamda sistem yükü artmadan fanlarınızın hızı da artmadığı için ekstra sessiz bir sistem elde etmiş oluyorsunuz. Hem performans yüksek seviyede kalıyor, hem işlemcinizin ısısı düşük seviyede kalıyor. Sisteminizin gürültüsü de P W M fanların işlemcinin ısı yüküne bağlı olarak anakart tarafından sizin seçeceğiniz moda göre otomatik ayarlanacağı için fanlarınız da sessiz çalıştığından sisteminiz de sessiz oluyor. P W M çoklayıcı kablo ile fan kontrolcü satın almadan anakartınızdan tek P W M portundan işlemcinizin yüküne göre otomatik fan hız kontrolü sağlayabilirsiniz. Bu oldukça önemli bir olay çünkü bilgisayarını sessizleştirmek isteyen çoğu kişi fan kontrolcü satın almak istiyor. Bu da gayet doğal. Ancak burada fan kontrolcü satın almadan doğrudan anakartın üzerinde siz modları BIOS'tan seçerek bilgisayarın ısısına, işlemcinin yüküne göre Dark W iki yüz kırk sıvı soğutmanın Aqua FORCE W iki yüz kırkın fan hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. yirmi beş milimetre radyatör ve yirmi beş milimetre fan kalınlığı ile radyatör ve fanların toplamda ihtiyaç duyduğu boşluk beş santim. Bu anlamda W iki yüz kırk çoğu çift fan slotlu sıvı soğutma destekleyen kasa ile uyumlu diyebiliriz. üç yüz yirmi milimetre uzunluğundaki işlemci bloğu ve radyatör arasındaki hortumlar sayesinde Çoğu sistemde yine işlemciye radyatörünüzden giden borunun sorunsuz bir şekilde ulaşabileceğini de belirtelim. Dark Aquaforce'un mavi ledleriyle kasanızın içini şenlendirecek olan fanları aynı zamanda altı yüz iki bin iki yüz R P M arası dönüş hızıyla birlikte elli sekiz yetmiş üç C F M arası da bir hava akımı sağlamaktadır. Yani etkili hava akımıyla görselliği Dark Aquaforce'un fanları size kolaylıkla sunabiliyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelirken Dark Aqua FORCE W iki yüz kırk, üç yüz altmış ve üç yüz seksen T L arasında kalan fiyat aralığıyla şu anda piyasada rakipleri olarak görülen coolermaster Seidon dört yüz seksen ve beş yüz T L iken Corsair Hydro H yüz versiyon iki altı yüz altmış altı yüz seksen T L bandındayken ve Thermaltake Water üç sıfır R G B de yedi yüz seksen sekiz yüz T L bandındayken arkadaşlar neredeyse rakiplerine göre yüzde yirmi beş otuzdan başlayan fiyat avantajlarından yüzde yüze kadar fiyat avantajı sağlıyor. Dark Aqua FORCE W iki yüz kırkı performanslı bir sıvı soğutucuyu uygun fiyata almak istiyorsanız kesinlikle değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyoruz. İlerleyen günlerde de kanalımıza abone olursanız performans videolarında sizlere kısa sürede buluşturmaya çalışacağız. Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'de bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.